Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son yıllarda herhalde bu ülkede en çok konuştuğumuz konulardan birisi yaşlı bakımı, yaşlı bakım hizmetlerimiz ve aslında daha doğru bir deyimle bakamadığımız yaşlılarımız, sürekli sorun yaşayan, sürekli gündemde olan ama bir türlü de bu konuya bir devlet politikası olarak yaklaşıp bu insanların sorunlarına çözüm üretemediğimiz hizmetler. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dünya nüfusu yaşlanıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün 2005 verilerine göre dünyada 2005'te her 10 kişiden biri yaşlıydı. 2050'de her 4 kişiden biri yaşlı, 2075'te ise her 3 kişiden biri yaşlı olacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 2012 verilerine göre %11,9 yaşlımız, 2016'da %13 yaşlımız. Net istatistiki bilgilerimiz olmasa da aslında çok net biliyoruz ki nüfusumuzun %10'undan fazlası yaşlıdır ve bu yaşlı olma durumu her geçen yılda artıyor. Bu oran artıyor. Yani yaşlı nüfus artıyor. Elbette ki bu sağlık hizmetlerinin bir başarı öyküsüdür. Kentleşmenin, sosyoekonomik durumların bir başarı öyküsüdür. Ama şunu da bilmek zorundayız ki eğer yaşlı nüfus artıyorsa yaşlı nüfusta hastalıkların, zihinsel ve bedensel, fiziksel hastalıkların artması da kaçınılmaz bir sonuçtur. İçeriğin daha detayına geçmeden önce Dünya Sağlık Örgütü'nün şöyle bir verisini de paylaşmak isterim ki bu da aslında ilginç bir veridir. Dünya Sağlık Örgütü artık Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 65-74 yaş arası insanları genç yaşlı olarak, 75-84 yaş arası insanları ileri yaş olarak ve 85 yaşın üzerindeki insanları da ileri yaşlılık olarak tanımlıyor. Evet, eğer ki yaşlılık bu kadar dünyada artıyorsa, sosyal devlet olarak ve de yaşlı dostu bir toplum olarak da kendimizi niteliyorsak, yaşlılarla ilgili güçlü sağlık politikaları üretmek zorundayız. Yaşlı bakımıyla ilgili güçlü sağlık politikalarımız ve bununla ilgili stratejilerimiz olmak zorundadır.
Yaşlı ve hasta insanların bakımı ile ilgili evde bakım, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok önemlidir. Ama evde bakımla ilgili hazırlık yapmamız lazım. Devletin yaşlısına sunduğu bakımlar çok önemlidir. Bununla ilgili de gerekli yatırımları yapıp gerekli hazırlıkları yapmak zorundayız ve yine özelde yapılacak olan yaşlı bakım hizmetleriyle ilgili gerekli mevzuatları, gerekli çerçeveyi oluşturmak, eğitmek ve denetlemek zorundayız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün evde bakım tam bir işkenceye dönmüş durumdadır. İnsanlar evde yaşlarına baktırabilmek için çoğu zaman eğitimsiz, çok yüksek paralar ödeyerek ve de bu ülkenin çoğu zaman da dilini bilmeyen insanları kullanarak yaşlılarını baktırmaya çalışıyorlar. Hasta bakıcı eğitimiyle ilgili Sağlık Bakanlığı'nın, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ciddi bir görevi vardır. Hasta bakımı Sağlık Bakanlığı'nın işidir. Bu hasta bakımı evde de olabilir, devlette de olabilir, özelde de olabilir. Ama eğer ki adı hasta bakımıysa, evet, bu Sağlık Bakanlığı'nın en önemli misyonlardan biridir. Tıpkı kardiyoloji hastalarına, tıpkı kanser hastalarına ve tıpkı diğer bütün hastalıklara bakmak zorunda olduğu gibi, evet, yaşlılarımızı da kendi kategorisi altına alıp bu insanlarla ilgili politikalar üretmek, insan eğitmek, yatırımlar yapmak, fiziki koşulları ayarlamak ve bununla ilgili çalışma yapmak zorundayız. Çok üzülerek söylüyorum, bu konuda gerçekten de sınıfta kalmış bir durumdayız. Yani o hani yaşlılarımız, en değerlilerimiz, canlarımız, ciğerlerimiz, bu ülkeye yıllarca en iyi hizmetleri vermiş insanlarımız çoğu zaman perişan halde ya evde yalnız başlarına veya ulaşamadıkları sağlık merkezlerinde bakılmayı bekleyerek aslında ölüyorlar. Yani kahredilerek, kahrolarak ölüyorlar. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu son yıllarda içine ülkemizin düştüğü çok büyük bir utanç tablosudur diye düşünüyorum. Ve hani yaşlı bakımı derken nedense bir türlü anlatamadık. Yaşlı bakımı nedir? Huzur evi, yani düşkünler evi eski tabiriyle nedir? Ben yani böyle hani bilimsel anlamda da bunun bir okumak isterim tekrardan. Belki birilerine bir mesaj olur ve bu tanımların gereğini devlette görev alan, şu anda hükümette görev alan insanlar üzerine bir görev bilir ve yapar.
Huzurevi, yaşlanmış ancak kendi işini kendi görebilecek durumdaki yaşlıların kaldığı yerlerdir. Kendi işini Sayın Başkan ve kendi ihtiyaçlarını görebilecek insanlar diyor. Tam zamanlı sağlık personeline ihtiyaç yoktur. Ve bakım evi, yaşlı bakım evi, yani hasta bakım evi aslında. Yaşlanma nedeniyle günlük hayatını desteksiz geçiremeyecek bakıma muhtaç kişilerin barındığı yerlerdir. Hastaların sağlık sorunları olduğundan tam zamanlı sağlık personeline ihtiyaç vardır. Hani o uzun bir süredir acaba bizim yaşlılarımıza Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı mı bakacak yoksa Sağlık Bakanlığı mı bakacak diye tartıştığımız mevzuatın aslında detayı tam da budur. Huzur evi midir, bakım evi midir? Ve bir bakalım, hani o nüfusumuzun %10'undan fazlası yaşlıdır ve yaşlı olan insanların çok ciddi hastalıkları da vardır ya. Yani en azından şu anda bizim 600 bin dersek nüfusumuzu 60 bin civarı bir yaşlımız vardır. Ve mutlaka bu 60 binin aslında neredeyse 5 bin 10 bin arası da hastadır. Yani bu böyledir. Yaşlı insanların evet zihinsel anlamda, fiziksel anlamda, birçok anlamda hastalıkları vardır, yıpranmışlıkları vardır. Peki bu yaşlılara bizim hizmet verebileceğimiz kaç tane merkezimiz vardır? Kaç tane yatağımız vardır? Devlette veya özelde. Bülent Ecevit Rehabilitasyon Merkezimiz vardır. Gerçekten de dört dörtlük çalışan tam bir rehabilitasyon merkezi, tam bir geriatri hastanesi. Ama Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sadece ve sadece 60 tane yatağı vardır. Hani o 60 bin yaşlının eğer 5 bini 10 bini hasta ise ve bizim en azından bir kısmına bakmak zorunda isek, bu hastalara bakım verebilecek tam teşekküllü, yani bir geriatri hastanesi gibi Bülent Ecevit Rehabilitasyon Merkezi sadece ve sadece 60 hastaya bakabiliyor. Kalkanlı Yaşam Evi'nin huzur evi mi yoksa bakım evi mi olduğu uzun süren neredeyse 4-5 senedir bir tartışma konusu oldu. Kaldı ki Kalkanlı Yaşam Evi aslında bu anlamdaki çok büyük bir ihtiyaçtan dolayı çok ciddi kısıtlı imkanlarla hizmete sunulmuş olan bir merkezdi. Maalesef Kalkanlı Yaşam Evi şu anda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'yla Sağlık Bakanlığı'nın arasında tam bir topa dönmüş durumdadır. İmzalanması gereken protokol imzalandı mı bilmiyorum. Son baktığımda hala daha imzalanmamıştı ve en son sorduğumda da aslında Eylül-Ekim gibiydi.
Yeterli hekimi, hemşiresi olmayan bir bakım evidir burası. Ama orada bakıma muhtaç insanlar vardır. Yani Kalkanlı Yaşam Evi nasıl bir yerdir biliyor musunuz Sayın Başkan, değerli milletvekilleri? Eğer Kalkanlı Yaşam Evi davulsa, davul Çalışma Bakanlığı'nda, tokmak da Sağlık Bakanlığı'nda gibi bir durumdadır. Maalesef yasal statüsü bir türlü bir yerlere bağlanamamış ama 50'den fazla insanımızın da orada halen hazırda bakım gördüğü bir merkezdir. Sınır üstü bakım evi bir ara ciddi gündeme geldi. Oradaki hastaların çok kötü bakımıyla ilgili çok korkunç manzaralarla karşılaştık ve dendi ki 6 ay içinde bu sınır üstü bakım evi tamir edilecek, hastaların hizmetine verilecek ve hizmete açılacaktı. Sanırım 3 yıl geçti aradan, değil mi Sayın Bakan? Hala daha sınır üstü bakım evi olduğu gibi duruyor. Tamiratı tamamlandı mı, tamamlanmadı mı bilmiyoruz. Ama soğuk duvarlar ve içinde elbette ki bu kadar muhtaç, bu kadar hasta, bu kadar ihtiyaç varken atıl durumda. Yani biraz sonra herhalde Sayın Bakan bize bu konuda bilgi verecektir. Ama en azından biliyoruz ki evet, sınır üstü bakım evinde şu anda herhangi bir hasta barındırılmamaktadır. Ha bu hasta bakım evi olursa da Çalışma Bakanlığı bu sınır üstü bakım evinde ne kadar o hastalara bakabilecek? Aslında o da çok tartışma konusudur. Çünkü biraz önce ve ısrarla aslında yıllardır üzerinde durduğumuz, altını çizdiğimiz gibi eğer bakım evi ise orada doktor olmalı, hemşire olmalı, hasta bakıcı olmalı. Ve bir yasa çalışması dönüyor şu anda, yapılmaya çalışılıyor Çalışma Bakanlığı'nda. Elbette ki sivil toplum örgütlerinin ve elbette ki aslında hastaların çok ihtiyacına binaen birazcık da zorlanarak yapılmaya çalışılan bir yasa çalışması. Ve bu yasa çalışmasında yaşlı bakım evleri ve huzur evleri aslında yasal bir çerçeveye oturtuluyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizim ülkemiz şartlarında yaşlı bakım evleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iradesinde, yönetiminde, denetiminde olamaz. Bu yasada deniyor ki yaşlı bakım evlerini, özel yaşlı bakım evlerini devlet denetleyecek Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, daha doğrusu açılışını sağlayacak, Sağlık Bakanlığı da denetleyecek. Böyle bir şey olamaz Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Eğer ki biraz önce de altını çizdiğim gibi bir bakım hizmeti, hastaya bir bakım hizmeti varsa mutlaka ve mutlaka Sağlık Bakanlığı işin içinde olmalıdır. Bir zamanlar huzurevi çalışma aslında Sosyal Hizmetler Dairesi'ne verilmişti. Çünkü o dönemlerde Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı'ydı Sağlık Bakanlığı'nın adı. Ve evet, oralarda hemşire göndermekte aynı bakanlığın altında sadece bir daire farkıyla yönetiliyordu. Doktor göndermekte, diğer bakım hasta bakıcı hizmetlerini göndermekte çok daha kolaydı. Sağlık Bakanlığı illeki bir an evvel kuma gömdüğü başını yukarı kaldırmalı, hasta ve muhtaç olan yaşlıların ihtiyaçlarına cevap vermeli. Bu anlamda en azından her ilçeye ait bir geriatri merkezi veya olan hastanelerinin bir bölümünü hasta bakımına ayırmak zorundadır. Biliyor musunuz ki şu anda bu hasta insanları gönderecek bir yerimiz olmadığı için hastanelerimizin ve yoğun bakımlarımızın çoğu bu insanlarla doludur. Ve bu insanlar oralarda olduğu için çok fazla dışarıya sevk vermekteyiz. Bu çok ciddi bir sorundur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çalışma Bakanı da burada, teşekkür ederim. Sağlık Bakanı da burada, dinliyorlar ve çok samimi bir şekilde uyarıyorum. Lütfen bir araya gelin, biz destek olmaya hazırız. Bu yasayı bir an önce doğru şekilde yapalım, bitirelim. Bu şekilde yaşlıları iki bakanlık arasında futbol topuna döndürmeyin. Hayaldir Çalışma Bakanlığı'nın yaşlı hastalara bakabilecek olmasını talep etmeniz. Yaşlı ve hasta insanlara sadece ve sadece hasta bakımından sorumlu olan Sağlık Bakanlığı bakabilir ve Sağlık Bakanlığı artık bu görevini üstlenmek, bu görevin kendisine ait olduğunun farkına varmak zorundadır. Son İdari ve Sağlık İşleri Komitesi'nin Türkiye'ye olan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olan ziyaretimizde de bu konuyu biz çok detaylı orada da gündeme getirdik ve biz bakım evleri nereye aittir sizde dediğimiz zaman elbette ki Sağlık Bakanlığı'na aittir dediler. Aile Bakanlığı hangi hastanın düşkünlük derecesini ne olduğunu belirler ve Sağlık Bakanlığı'na hasta, yaşlı hastayı Verir, ona emanet eder. Bu iş böyledir. Yani onun için kulağımızı tersten tutmaya çalışmanın bir anlamı yoktur. Doğru olan yaşlı bakım evlerinin Sağlık Bakanlığı'na ait olmasıdır. Sağlık Bakanlığı'nın da bu görevi üstüne düşecek layıkıyla gerekli doktoru ayıracak, geriatri merkezlerini oluşturacak ve bu insanlara bakacaktır.
Sayın konuşmacı, sürenizi doldurdunuz.
Yani hassas bir konudur. Onun için biraz daha vakit istiyorum Sayın Bakan.
Size 5 dakika daha ek süre veriyorum.
Teşekkür ederim.
5 dakikadan sonra
Ve hani o Bülent Ecevit Rehabilitasyon Merkezi'nin aslında çok iyi bir geriatri merkezi olduğundan bahsettik. Ama biliyor musunuz buralarda da nasıl sıkıntılar var Sayın Başkan, değerli milletvekilleri? Elbette ki 60 tane hastalık bir yataklık bir hasta bakımı için yeriniz varsa çok fazla insan sizi arar. Çünkü çok fazla insanın bakıma ihtiyacı vardır. Ve normalde Bülent Ecevit Rehabilitasyon Merkezi'ne yatırılması gereken hastalar aslında Çalışma Bakanlığı Sosyal Yardım Hizmetlerinden de gelen kişilerce bir komisyon tarafından hangisinin öncelikle yatırılacağına karar verilir. Ama şu anda öyle değil Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Başbakan ve Sayın Bakan'ın iki dudağı arasında oraya hangi hastanın yatırılacağına karar veriliyor. Bu çok ciddi bir sıkıntıdır. Bu çok ciddi bir güvensizliktir. Hasta insanlarımıza böyle bir muameleyi layık görmek gerçekten de utanç vericidir. Bununla ilgili ciddi olan komisyonu çalıştırmak zorundasınız. Yani fakir fukara bir sürü dar gelirli insan evlerinde bakım hizmeti almak için beklerken siz iki dudağınız arasında bunu tanıyordum ahbap çavuş ilişkisiyle oraya oranın yönetimini de ihlal edecek şekilde, ekarte edecek şekilde hasta gönderemezsiniz. Ve yine bu konulardaki çok başka bir sıkıntı da aslında işin maddi boyutudur. Bu anlamda da çok eskiyen ve güncelliğini yitiren yasalarımızı, yani bu işin maddi boyutunu da düzenlemek, ele almak zorundasınız. Şu anda Bülent Ecevit Rehabilitasyon Merkezi'ne yatacak olan bir sosyal sigortalı hasta merkeze sadece ayda 600 TL ödüyor. Gerisi nereye gidiyor? Peki orada bütün hizmetleri alan bu hastanın geri kalan maaşı ailede kalıyor. Bu doğru bir şey değildir, yanlış bir uygulamadır. Bunun ivedi bir şekilde düzeltilmesi lazım. Ve şöyle de bir sıkıntı var. Orada yaşayan, aslında hasta olan ve orada yaşamak zorunda olan o insanlara da tek bir kuruş harçlık verilmiyor. Yani yaşlı bir insan 80 kusur yaşında yaşlı bakım evinde kalmak zorunda, cebinde tek bir kuruş yoktur.
Hayır, Bülent Ecevit Rehabilitasyon Merkezi'nde. Kalkanlı'nın çok daha karmaşık bir sistemi vardır. Onun da düzenlenmesi gerekir ama mutlaka düzenlenmesi gerekir. O da doğru işleyen bir sistem olmadığını biliyorum. Ha, eğer sosyal yardım alan bir hastaysanız ve yaşlı bakım evinde kalacaksanız da bütün sosyal yardım maaşınız sağlık fonuna gider. Yine size ne size tek bir kuruş verilir ne de gittiğiniz merkeze tek bir kuruş verilir. Bunların mutlaka ve mutlaka yeniden gündeme alınması gerekir. Yani sosyal güvenlik ihtiyaçları yaşlandıkça toplumun artıyor, sağlık ihtiyaçları artıyor. Bizim de bu çağa uygun şekilde bu politikaları, bu kararları almamız, bu yasaları ivedilikle yapmamız gerekir. Bununla ilgili başımızı kuma gömemeyiz. Çünkü bu gerçekten de hani o çok değerli insanlarımız, çok değerli yaşlarımız için çok ama çok önemlidir. Ve aslında mutlaka ve mutlaka güçlendirmek zorunda olduğumuz evde bakım hizmetleri. Biz hekimler çok iyi biliyoruz ki aslında bir hasta en çok evinde bakılmayı ister. Ortamından, kendi doğal ortamından, <coughs> çoluğundan, çocuğundan kopmadan, komşusundan, bahçesinden kopmadan bakılmak ister. Ama biliyor musunuz ki Sağlık Bakanlığı'nın evde bakım hizmetlerine ayrılmış sadece 3 hemşiresi vardır. Yani bu 3 hemşire nasıl bakacak bu kadar çok evde bakacağız bu 3 hemşireyle? Bunlar olmaz Sayın Bakan. Bu hizmetleri güçlendirmek zorundasınız. Hasta bakıcılık <coughs> kurumlarını güçlendirmek zorundasınız ki hasta bakıcılık kurumuyla ilgili hastanelerimizde de zaten sürekli bu kürsüde ve gündeme getirdiğimiz çok büyük sorunlar olduğunu biliyoruz. Yani bugün hastanelerimizde bir bakım hastası için dışarıdan gelen bakıcılar 1500 Türk lirası günlüğünü alıyorlar. Bu rakamları bu insanlar ödeyemez.
Sayın konuşmacı, konuşmanızı tamamlar mısınız?
Bunlar çok büyük rakamlardır ve Sağlık Bakanlığı'nın çok değerli eğitici hemşireleri vardır. Bunları devreye koymak zorundasınız. Kendi ülkemizden insanları eğitmek zorundasınız. Bunu kurumsallaştırmak zorundasınız. Kadroları açıp bu hasta bakıcıları alıp hastaneleri bu bakıcı mafyasından bir an önce kurtarmak zorundasınız. Her ilçeye çözümü bunun, her ilçeye bir geriatri hastanesi yapmaktır. Mutlaka ve mutlaka hasta bakıcılık sistemini geliştirmek zorundayız. Bakım hizmetlerini güçlendirmek zorundayız.
Bakım hizmetlerini güçlendirirsek hastanelere olan yükü de aslında azaltacağız. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Çünkü biz eğer o hastaneleri özel merkezlerde, o hastaları özel merkezlerde tutarsak, evet, servislerimiz, yoğun bakımlarımız dolmayacak. Evet, o hastalara evde hizmet verirsek, evet, hastanenin yükü azalacaktır. Bunları gündeme almak zorundasınız ve son buna ek, bununla direkt bağlantısı olmasa da ilintili bir konu, sosyal yardım alan insanların artık sosyal yardım alma kurallarını Bakanlar Kurulu kararından çıkarmak zorundasınız. Biz bu konuda bir yasa önerisi verdik, ivedilikle istedik. Bu konuda çalışıyoruz dediniz ama gerçekten de şu anda sosyal yardım alan insanlar çok zor durumdadır. Bunu kurallara bağlamak, yasaya bağlamak, çerçevesini çizmek zorundasınız. Bu da önemli bir konudur. Evet, bu konuyla ilgili ciddi yasal mevzuatta eksikliklerimiz vardır. Umarım ki bunu birlikte Sağlık Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı, neden birlikte diyorum? Çünkü gelen yasada birlikte değildi ve gelen yasada ciddi eksiklikler vardı, hatalar vardı, yanlışlar vardı. Şu anda Çalışma Bakanlığı büyük bir gayretle oradaki hukukçular bunu toparlamaya çalışıyorlar, biliyorum, bilgimdedir. Ama Sağlık Bakanlığı bu konuya ciddi bir boyutta eğilmek zorundadır, önem vermek zorundadır. Bina eksikliklerimiz vardır. Bununla ilgili elimizdeki kaynakları kullanarak daha verimli bir şekilde kullanmak zorundayız. İnsan kaynağı eksiğimiz vardır. Bununla ilgili de eğitimleri tamamlamak zorundadır. Ve Sayın Çalışma Bakanlığı'na benim de bir sözüm olacak. Sayın Çalışma Bakanı Sayın Sadık Gardiyanoğlu, Kıbrıs Türk Tabipler Birliği işin içinde olmazsa herhangi bir sözleşme yapamazsınız. Bu ülkenin hekimlerinin çatı örgütü Kıbrıs Türk Tabipler Birliği'dir. Olabilir, arada anlaşmazlıklar olabilir, başka türlü sıkıntılar olabilir ama hiçbirimizin böyle bir lüksü yoktur. Tabipler Birliği gibi bir kurumu dışarıda bırakacak. İlle ki aynı masaya oturmak, ortak noktaları bulmak ve toplum adına en doğru çözümleri üretmek zorundayız. Teşekkür eder, saygılar sunarım.